Bölgemiz, ülkemiz şu anda büyük bir kuraklıkla ve susuzlukla karşı karşıya. Özellikle biz Kulu bölgesini ele aldığımız zaman Kulu bölgesinde bizim 4 tane güzel, özellikle kuşların, göçmen kuşların özellikle barınıp üreyebildiği alanlarımız vardı. Ama tamamen şu anda kurudu susuzluktan dolayı. Şu andaki bölgemiz ciddi manada sıkıntı çekmektedir. Kuşlarımız gitmiştir. Flamingolarımız da artık çok nadir Tuz Gölü'nde bir kısmı kalmıştır. Tuz Gölü'nden de Kulu'ya, Kulu'nun o kanalizasyonun aktığı yerde bazen kısa az topluluklar halinde görülmektedir. Yakında onu da tamamen kaybedeceğiz. Bu Kulumuz için de, ülkemiz için de acı veren, üzüntü veren bir durumdur. Şimdi biz göllerimizi ele aldığımızda gerçekten bizim bu bölgenin gölleri çok güzel görüntüler veren ve içerisinde iki tanesinde özellikle balıkların olduğu bir göldü. Hatta burada balıkçılarımız vardı. Balıkçılarımız gider orada balık avlarlardı. Ama şu anda ne yazık ki çok üzüntülü bir durumda, çok üzücü bir durumdayız. Göller tamamen kurudu. Gölün bir karşısından bir karşısına yürüyerek geçecek durumda kaldık. Bir damla suyumuz kalmadı. Yani buna artık yetkililerin kesin bir şekilde çözüm üretmesi gerekmektedir.